Evet, şimdi çok tarzımızın dışına çıktık. Ancak bu videoyu gerçekten yapmam gerekiyordu ve yapacağım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanalın ilk ve kötü bir başlangıcıyla beraber podcast içeriğimizi başlamış, yayınlamış bulunmaktayız. Bu videoyu yapmamın ana sebebi arkadaşlar biliyorsunuz, Discord'daki arkadaşlara sesleniyorum. Aramıza bir şahıs geldi. X kişisi geldi. Biz buna X kişisi diyelim. Bu X kişisi geldiğinde biz bununla güzel bir şekilde anlaştık. Kendisi bana ulaştı Shortslar yardımı aracılığıyla. Ben bunu öyle ya da böyle Discord topluluğuna aldım. Bunlarda bir sıkıntı yok. Zaten sıkıntı daha ilerleyen zamanlarda başlayacaktır. Onu da dinledikçe anlayacaksınız. Bunu sadece bir kişiye yönelik değil, duyurularda da belli ettiğim gibi herkese ders olabilmesi için yayınlayacağım. Yani bizim aramıza gelip de böyle fitne fesat çıkaracak, aramızı bozmaya çalışacak, ortalığı karıştıracak insanlara yer yok demeye çalışıyorum burada. Ayrıca hani eğlendiğimizi, güzel vakit geçirdiğimizi, bol bol içerik yap- çıkardığımızı ortaya, muhabbet ettiğimizi vesaire de vurgulamak isterim. Şimdi olayımıza geçelim. Bu X kişisi geldiğinden beri biz anlaşıyorduk öyle ya da böyle. Hani arada ufak tefek uyarılar olsa da tabii ilk başta herkes öyledir. Bir yere gidersiniz, kuralları öğrenirsiniz ve ona göre takılırsınız. Biz bu arkadaşa yani ne gerekiyorsa yaptık, yardımcı olduk. Onunla beraber keyifli vakite geçirdik, hakkını yiyemem. Bir yere kadar da öyle devam etti zaten. Oradan sonrasında şöyle bir şey oldu. Kendisi ufak tefek kural ihlallerinde bulunmaya başladı. Şimdi benim şöyle bir huyum vardır. Yazılı olarak benim Discord sunucumda lan kelimesini kullanamazsın. Bunun sebebi de çok basit bir şey aslında. Şimdi ben sizlerle karşılıklı konuşurken böyle lan'ı nasıl kullandığımı, ne anlamda kullandığımı, ne için kullandığımı anlayabiliyorsunuz. Hani mesela saçma bir şey buldum. Lan kanka yürü git sen de, bu da yani böyle mi olur diyebiliyorum. Sinirleniyorum. Lan hayırdır diyorum. Mutlu oluyorum. Lan Allah seni ne etmesin diyorum. İşte komikmiş, iyiymiş bilmem ne diyebiliyorum. Bu burada lan'ı nerede nasıl kullandığımı yazılı olarak anlayamıyorum ben. Bu nedenle lan kelimesi kesinlikle bizim topluluğumuza yasak. Bunu çoğu kişi alışkanlığı haline getirdiği için bu konuda biraz daha taviz veriyorum. Ancak en önemli kurallarımızdan, en böyle kırmızı çizgilerimizden biri, tabi bizim belli başlı kırmızı çizgilerimiz var. Bir taneden ibaret değil bu. Küfürdür, argodur, işte art niyetli içeriklerdir, cinsel ağırlıklı görsellerdir, işte kan vahşet görselleri, herkeste olduğu gibi. Bu arkadaş bunlardan hani böyle normal şeyler atmıyordu meme olarak. Meme kısmımıza atıyordu. Bizim meme odamız var her sunucuda olduğu gibi. Bizim moderatörler onu silmesine rağmen ısrarla attı, dayattı. İlk uyarısını zaten orada almıştı. Biz orada bir şey demedik. İşte bir süre böyle böyle devam ederken, bu arada özet geçiyorum. Çocuk hesabı başkasına verdi. Ya söylediği bize bu.
Çocuk gitmiş işte bana özelden mesaj yazıyor, yazmış, spam atmış, böyle beni kışkırtmış, engellemiş. İki mesajla beraber yaptı bunu. Onun da görselini koyarım. Yok abi abi ne senin bilmem ne. Ki zaten toplulukta da böyle biraz da garip konuşuyordu bunlar. Hani bilemiyorum artık nasıl alışmışsa alışkanlık haline getirmiş insanlar bunları. Ben de kimsenin konuşmasını burada yargılayacak, yadırgayacak değilim. Yani herkes aramızda olabilir. Burada da bir sıkıntı yok. Buradan sonrasında olay başlıyor. Discord topluluğundan çıkmalar mı dersiniz? Arka, işte reklamcılık mı dersiniz? Bu reklamcılığa ayrıca geleceğim. Şimdi şuradan başlayalım. Discord topluluğundan çıkma mevzusu. Bu zaten kendi kafasına göre kural ihlalinde bulunduğundan dolayı ve moderatörlerden biriyle bizim Soner'le tartıştığından dolayı Soner buna zaman aşımı vermişti. Kendisi de bunu çekemeyip katlanamayıp sunucudan ayrılmıştı. Konuştuk onunla, abi böyle böyle tamam bir daha yapmam falan filan, geri gelecektim, davet linki almadım bilmem ne, bahaneler buldu kendince. Tamam dedim, bak seni alıyorum, saygından dolayı alıyorum, bunu bozma, bir daha da yaşamayalım dedim mümkünse. Kabul etti, tamam dedi. Yazışmaları da ara ara ekrana koyacağım zaten. Aradan bir müddet geçtikten sonra hesabı arkadaşına verme olayı oldu. Şu an sırasıyla gidiyoruz. Olay örgüsünü sırayla sizlere anlatıyorum. Hesabı arkadaşına verince arkadaşı o iki mesajı attı. Sunucudan tekrardan ayrıldı. Bu ikinci çıkışı oldu sunucudan. Sonra kendisinin profil fotoğrafını değiştirmiş vesaire. Bunları bana kanıtladı ama yani doğru mudur değil midir? Hani yalan mı söylüyor, bizi mi kekliyor anlamadım. O kadarına çok değinmeyeceğim. Ardından başladı kapımızda kul köpek olmaya. İşte alın beni lütfen bilmem ne, ben yapmadım onu, arkadaşıma hesabı verdim bıdı bıdı bıdı. <laughs> Allah'ım yarabbim, böyle kapımızda yani yalvardı yakardı sırf girebilmek için. Ben de bunların bir kısmının mesajı var. Özetle sizlere onu göstereceğim. Sunucuda asıl yalvarma kısmı vardı bunun. Yani ağzımı bozmayacağım şimdi ama ana bacık attı ya o şerefsiz. İstesen de telif atamazsın. Onu da söyleyeyim. Herkes de haddini bilecek. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Daha bekle bekle, daha dur dur. Daha nelerimiz var bizim. Onu o şekil tekrardan aldım ben, dedim hadi. Ben normalde almayacaktım. Kurucularla moderatörler, kurucular olarak konuştuk. Bir şans daha hak ettiğini düşündük. Düşünmez olaydık. Aldık aramıza, geldi tekrardan. Bu sefer de reklamcılık yapmaya başladı. Bunlar Mustafa ile bizim en son gelen arkadaş. Hatta yorumlar kısmına bakıyorsanız sürekli olarak düzenli olarak fark etmişsinizdir. Ark Mobile'da normalde onun sunucusuna gidecektik. Sunucu patladığından dolayı gidemedik. Onunla olay olmuş. Ufacık bir şey o da, hiç önemli değil. Hani ben de o sıra çok yoğun olduğumdan Discord'a vesaire bakamıyordum. Olayın ne olduğunu bile bilmiyordum. Şimdi ben moderatörlere ulaştım haliyle, kendim bakamayacağım için. Mustafa'yı uyardık. Mustafa da sağ olsun dinledi bizi. Ricamızı kırmadı, durdu. Bu çocuk durmaz oldu. Yok bu reklam, bu reklamı bilmiyorsunuz bilmem ne. Hakaretler etmeye başladı. Hani ar küfür kullanmadı ama basit tabanlı hakaretler etti. E bre geri zekalı, bre beyinsiz. Sen gelip benim moderatörüme küfür edeceksin, söveceksin, hakaret edeceksin. Ben de yerimde duracağım. Öyle mi?
He, öyle avucunu yalarsın işte, yerimde duracağım size kim söyledi, kimler söyledi. Öyle aramıza gelip de bizim ortamımızı mahvetmeye çalışıyor işte aklınca. Bizi birbirimize düşürecek. Buna zaman aşımı uyguladık. Zaman aşımını uyguladıktan sonra başladı bana özelden yazmaya. E ben de herkese sunucumun reklamını yapayım. Reklam nedir bilmiyorsunuz. Bakın bu olayı da size şu şekilde özetleyeyim ve bu reklam konusunu da kapatayım. Şimdi bize şöyle bir şey var. Ark Mobile'da ya da başka oyunlarda büyük sunucular şöyle bir şey yapıyor. Siz onların Discord, Discord sunucularına katılım sağlıyorsunuz. Onlar da sizlere Ark'ta mesela balsam veriyor, işte taş veriyor, bilmem para veriyor, herhangi bir oyunda neyse artık onun şeyi. Mesela Roblox olsun oyunumuz, Robux verecek ona, hesabına atacak. Bu arkadaş bunu yapmak istemiş. Biz diğer arkadaşlara bu konuda taviz veriyorduk, yardımcı da oluyorduk. Şöyle diyordu, bana bunu yapmak isteyen arkadaş özelden yazıyordu ya da sunucudan soruyordu. Böyle böyle bir şey yapabilir miyim diye. Biz de okey diyorduk. Ama bu arkadaş ne yaptı? Bizden habersiz kendince pir, benden prim kasmaya çalıştı. Yanındaki insanları kullanmaya çalıştı. Yani bunu basbaya yaptı. Bunların da zaten yazışmalarını hep ekrana koyacağım. Birazcık uzun olacak, farkındayım. Kusura da bakmayın bunun içinde ama bunu yapmam gerekiyor dediğim gibi ki haddini bilsin. Şunu da araya sıkıştırmak isterim ki bu geri zekalı arkadaşımız, bu ana bacıya söven arkadaşımız, küfür etmem diyen arkadaşımız, bizim topluluğa söven sayan arkadaşımız, bu kafasız işte neyse bu, bu X kişisi geliyor yorumlara yazıyor. Yok andaval, yok mal. Arkadaşım sen daha portakalda vitaminsin, on üç on dört yaşında işte Türkiye'nin bilmem neresinde yaşayan bir insansın. Sen kimsin ya? Yani gerçekten realde görsem bunu iki yumrukta yere sereceğim. Daha gelmiş benimle uğraşıyor. Biz bunu sildik attık, hani diyorlar bizimkiler takma abi falan diye. Boş ver çocuğu da rencide etme diye de. Olmaz yani, ben kararımdan belki geri dönecektim senin bu yaptıkların sayesinde. Sen bu şekilde insanlara rezil oluyorsun. İkiyüzlülüğünü tekrardan herkesin gözü önüne seriyorsun. Ben de buna aracı oluyorum. Ama bunlar senin sayende oluyor dediğim gibi. Eğer ki uzatmasaydı gerçekten böyle bir şey yapma gereği duymazdım. Gelip bana küfür edeceksin. Sonra yanımdakilere küfür edeceksin. Sonra yanımdakilere özelden mesaj atıp yine bana küfür edeceksin. E sen kimsin ya? E gerçekten bu insanlar bu cesareti nereden buluyor ben hiç anlayabilmiş değilim. Ancak hata da bizde, çünkü çok insaflı davranıyoruz. Hemen affediyoruz. Öyle önüne geleni de aramıza alıyoruz. Normalde çok fazla kayıt işlemlerimiz vardı. Buna biz dediği zamanda kayıtlarla uğraştığımız için aramıza direkt almıştık. Bu arada aramıza gelmek isteyen dostlar varsa mutlaka aramıza bekliyorum. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord davet linkimiz bulunuyor. Ufak bir ses teyit işlemimiz oluyor. Sizden yaşınızı, isminizi, yaşadığınız yeri ve aktiflik durumunuzu öğreniyorum. Yaşadığınız yer çok önemli değil. Ülke olarak bilsem de yeterli oluyor. Zaten onlar bizi çok ilgilendirmeyecek. Gelip de <laughs> bulamayacağım sizi. O şekil bir kayıt işlemimiz oluyor. Ardından size üye rolünü veriyorum ve aramıza katılmış oluyorsunuz. Kurallara da göz gezdirdikten sonra muhabbete dahil oluyorsunuz. Devam edecek olursak başka nelerimiz vardı onlara bir bakalım. Yani dostlar özetle bu durumu sizlere anlatmak istedim. Bunu birazcık daha rezil etmek istedim. Aklını başına getirmek istedim ki öyle herkesle uğraşmasın.
Hani şunu da belirtmek isterim ki bu işler hiç öyle göründüğü kadar kolay değil. Bir insana güvenmek, yanına almak, moderatör yapmak, senin birine sadık kalman, sadık kaldığın kişinin sana sadık kalması aynı şekilde birbirinizi karşılıklı idare etmek. Bunlar hiç kolay şeyler değil. Ben bu benim bu videoyu yapmamdaki ana amaç söylediğim gibi, açıkladığım gibi, anlattığım gibi bu durumları izah etmekti. İşte sunucunun nasıl böyle nasıl sorunlarla karşılaştığınızı anlatmaktı. Buna haddini bilmekti. Ayrıca öyle herkesin de bir sunucuya gidip herkesi kışkırtıp onlara küfür edip şey yapıp saldırıp çıkıp gidip de kafasını yastığa koyup yatmasının mümkün olmadığını belli etmektir. Sadece benim için değil, herkes için geçerli. Mesela bir yerde bir emek varsa, yani hiç değilse o emeğe saygı duyunuz. Ben de size tavsiyedir, yaşadığım için biliyorum. Yorumlar kısmında bu konuları tartışabil-, tartışabiliriz. Görüşlerinizi belli ederseniz gerçekten çok çok sevinirim. Üzerlerine bir şey ekleye ekleye konuşuruz, anlaşırız. İsteyenler varsa dediğim gibi onlar da Discord topluluğumuza katılabilir. Ayrıyetten şunu da araya sıkıştırmak isterim kapanış yapıyorken. Biliyorsunuz bizim bir dönem uğraştığımız bir web sitemiz vardı. Her ne kadar domaini bizim üstümüze olmasa da, yani Google üzerinden arat-, arattığınız zaman çıkmasa da karşınıza, profilimdeki açıklama kısmında linkler var, link kısmı var biliyorsunuz. Oraya iki, iki sitede sabitli. Biri deneme amaçlıdır, diğeri ise hala yapım aşamasındadır. İçerisinde oyunlarla ilgili çeşitli bilgiler, bizim deneyimlerimiz, yerine göre hesap satışı da olacaktır. O zaman izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel, olaysız, sorunsuz bir podcast videosunda, oyun videosunda, <laughs> videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.